Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone'da servis yok hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Servis yok hatası alıyorsanız telefonunuzu kapatıp yeniden açın, sim kartınızı çıkartın, yeniden takın. Ağ modunu otomatiğe çekin ayarlar bölümünden. Yine servis yok hatasını alıyorsanız Vodafone Müşteri Hizmetleri 542'den kayıt oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.